Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Evet. Değerli dostlarım, Burçe'ye bakacağız. Burçe ne durumda? Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi fikirlerimdir. Değerli dostlar, Burçe bir tepe noktası yakaladıktan sonra burada bir direnç oluşmuş ve 348'lerden bir red yemiş durumdayız. Altında bir destek bölgesi 297, buradan da aşağı salmış durumda. Şu anda yine bir ara destek bölgesindeyiz. 263'lerde bir ara destek bölgesindeyiz. Bu ara desteğin üzerinde kapatmayı önemsiyorum. Şu an altındayız. Bugünkü hareketle altında sarkmış durumda. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bir tık altında daha destek bölgemiz yine var. 244'ler var ama ne kadar alta sarkarsa o kadar bizim için sıkıntı. Çünkü ana hacimler biraz böyle yavaşlamaya başlamış, düşmeye başlamış. Biraz böyle güzel yeşil mum yakıcı hacimlere ihtiyacımız basamak hareketiyle kademeli olarak da gelirse çok tatlı olacaktır. Buna ihtiyaç var. Fakat bu desteğin iyi çalışması durumunda tekrar kendisini yukarı atması için bahsettiğimiz gibi bir böyle hacim ihtiyacımız var. Bu hacim 296'ya bizi götürüp orayı kırmamızı sağlarsa tekrardan yeni bir değerleme yapma ihtiyacımız doğacaktır değerli dostlar. Burçe diğer yandan baktığımızda olması gereken fiyatı aslında 179'larda. 179'larda fiyatlanması gereken şu anda 256'larda fiyatlanıyor. Yani aslında şu an kendi dengesine baktığımızda %30 şişkinlik var. Şimdi bu şişkinliği mutlaka bir denge noktası oluşturacaktır kendisine. Belki de şu an o safhada olduğunu düşünebiliriz. Nakit sıkıntısı olmayan bir şirket. Nakiti gayet yeterli. Hani çelik sektörü ve sanayi sektörü geçen sene biraz böyle yatay seyretmişti. Yataydan biraz pozitife doğru yataydı ama hani beklenenin altındaydı, öyle söyleyebiliriz. Karlılıkları fena değil. Karlılıklarına kıyasla FK'sı kısa dönem karlılıklarına bakarsak FK'sı düşük gözükse de genel FK'sı yüksek oranda gözüküyor. Buna dikkat etmemiz lazım. FAVÖK değerinde olması gerekenin üzerinde, buna dikkat etmemiz lazım. Yani temel verilerinde baktığımızda bozulmalar var. Nakdi olsa da biraz problem teşkil edebilir. Yani kısa vadeli alsat pozisyonuna geçmiş biraz yatırımcılar sanırım. Çünkü volatilitesi çok fazla. Bu volatilitede insanlar orta uzun vadede yatırım yapmak için biraz böyle riskli görebilir. O yüzden biraz daha böyle dengelenip daha stabil hale gelmesi hisse ve yatırımcılara ve şirketin kendisi için de iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bol kazançlarınız olsun. Umarım faydalı, verimli olmuştur. Kolaylıklar diliyorum.